Sayın izleyiciler, Adana ili Saimbeyli ilçesinde Topallar köyümüz tüm şehir yasasıyla Topallar Mahallesi'ne dönüştü. otuz Mart iki bin on dört günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde Topallar Mahallesi'nde ilk olarak muhtar seçilen Ahmet Şenyiğit ile röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın efendim.
Ve yanındaki de e, iki dönem köy muhtarlığı yapan Ümmet Şenyiğit, amcasının oğlu.
Evet.
E, hizmet bayrağını Ahmet Şenyiğit muhtarımız amcasının oğlundan almış, değil mi efendim?
Evet.
Evet doğrudur.
Evet.
Evet.
Çünkü muhtarlık bir gönül işi arkadaşlar.
Tabii, evet, tabii.
Tabii, doğru.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak gazetemiz Türkiye genelinde yöresel bölgesel değil. Türkiye'nin her ücra köşesine gidiyoruz. Bu mahalleye dönüşen köylerin hangi hizmetleri yapılmış, hangi hizmetleri yapılmamış. Hem Adana Büyükşehir Belediye Başkanı hem sizin Saimbeyli Belediye Başkanı, tüm kamu kurum ve kuruluşların yöneticileri ve bu mahalle halkının dikkatine sunulmak üzere sizlere soracağız efendim. Ama öncelikle şu yolunuzu sormak istiyorum. Yani buna yol demek çok zor yani. Orman yolu bundan iyi yani. Ben size söyleyeyim.
Evet, doğrudur.
Doğru mu efendim?
Evet, tabii ki yolumuz çok yani
Yani şimdi önce evet bu yolun yapılması için müracaat ettin muhtarım.
evet ettim.
Ne zaman?
Evet, dilekçesini verdim. Yapılacak diyorlar. Yani şu an şey e, yapılacak diyorlar.
Atlatma yapıyorlar. Yapılacak diye atlatma yapıyorlar.
E,
on üç kilometre oradan yazıyor gördüm.
Evet, on üç kilometre doğru.
doğrudur, doğrudur. Evet. Sayın Bey ilçemize kırk yedi kilometre.
O
Evet.
çok uzak arkadaşlar.
Evet, kırk yedi kilometre.
Yani ilçeye çok uzak sayın izleyiciler.
Aşağı Sayın Bey'de en uzak köylerden birisi.
Evet, en uzak köylerden bir tanesi sayın izleyiciler.
Evet, evet. Şimdi yolumuz bizim e,
Biz bu kadar uzak olduğunu bilmiyorduk. Yani arkadaşlar oranın da yolu toprak, e, giderseniz iyi olurdu. Siz de aradık, ulaşamadık. Çok bozuk olup olmadığını soracaktık.
evet doğrudur.
Ancak arabamızın altını arkadaşlar yedi sekiz yerde vurduk.
Evet. Doğrudur. Sağ olun.
Doğru.
Allah razı olsun.
Yani gerçekten yol çok bozuk. Yol demeye kırk şahit lazım sayın izleyiciler. Orman yolları bile bundan düzgün.
Evet.
Şarampole hiç yok.
Evet.
E, efendim menfez atılacak yerler var.
Tabii ki.
Doğru mu efendim?
Evet.
Doğru.
Yolların ortasında koca koca taşlar var.
Evet.
Doğru.
Yani lütfen Hüseyin Sözlü gelip bu ya veyahut da Ulaştırma e, Daire Başkanlığı bir göndersin değil mi efendim?
Gönderdi. Ölçümler yapıldı. Yolu genişlemesi için.
Yapıldı değil mi efendim?
He, ölçümler yapıldı ama
Evet.
Yapıldı da atlatma yapıyorlar.
halen belli bir şey yok şu an.
Bugün yarın başlayacak diye yalan söylüyor.
Evet. Yani bu yol önce genişletilmeli, altyapısı yapılmalı.
Tabii ki.
beş altı ay en azından bu oturmalı arkadaşlar.
Tabii ki.
Ondan sonra asfalt yapılmalı. Yani eğer yolun altyapısı yapılmazsa yol yapılan yollar hemen patlıyor, görüyoruz.
Yani asfalt tabii ki zaten öyle, öyle, öyle dediler.
Doğru.
Yani önce bir e, genişlemesi olacak gereken yerlerin. Buz olacak yerler buz atılacak, buz olacak yerler buz atılacak.
Evet.
Ondan sonra asfalt olacak diye bize cevap şey yaptılar.
Evet muhtarım. Evet. Ee, e, bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Evet. Hayır.
Hayır.
Yapılmamış. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Hayır.
Yok. Sağlık evi var mı?
Yok.
Düğün salonu, taziye evi, çocuk parkı.
Yok. Yok. Yok.
Yok oğlu yok, hiçbir şey yok sayın izleyiciler.
Aynen öyle.
Yani görüyorsunuz yani ben benim bir şey hiç dememe gerek yok gazeteci olarak hizmetleri soruyoruz.
Bizim e, şimdi şimdi
Ben bir köyde olması gereken hangi hizmetler var soruyoruz. Hiçbir hizmet yapılmamış.
Bizim şimdi şöyle bir durum var.
Evet. Buyurun.
Bizim burada şimdi şu an her köy, tabii her köyün mahallenin mutlaka bir sorunu var. Fakat bizim köyün sorunu çok fazla, çok, çok büyük sorunlar var. Biz daha kırk senelik, elli senelik geriye kalmış. Atından hayvandan yük çekiyor. Derecesini verdik. Mesela gereken yaylamız var.
Evet.
Arazimizin yüzde yetmişi yaylada.
Evet.
İki, iki kısım Kepinaz derik. Orada mahallemizin biri de orada.
Orada ama e, şu an sekiz hane oturuyor.
Orada, orada, orada kaç hane oturuyor?
sekiz kişi oturuyor.
Devamlı oturuyor mu orada?
Yok.
Evet.
E, şu an bir şu sekiz kişi. Evet, şu oturan kişi.
Evet, sekiz.
Sekiz kişi oturuyor.
Yazın çoğalıyor tabii de şu an oturuyor.
Evet, yayla olduğu için yazın aylarında çoğalır.
Evet. Mezarlığımız dahi bile yaylada bizim.
Yani burada bir cenaze olsa oraya mı götürüyorsunuz?
Aynen öyle.
Ne?
Sallan. Eski Osmanlı usulü.
Sallanır.
Omuzda götürüyor.
Bu mu? Kaç kilometre burada?
Buradan mı? Buradan e, normal araba yol olsun e, beş kilometre sürmez. Yapılsa yol.
Yol yapsa beş kilometre mi?
beş kilometre sürmez.
Sürmez. Evet, sürmez yani.
Sürmez.
E yol, yol, yol yok. Nasıl gidiyorsunuz arkadaşlar?
Ya sırtta götürüyor.
Sırtta da götürsen yine yoldan gitmek zorundasın.
Patike yolu.
Patike yoldan.
Patika yoldan gidiyoruz.
Patike yolu.
Patike yoldan.
Yani oranın açılmasına müracaat ettin mi efendim?
Patike yolu. Ettim. Dilekçesini verdim.
Arkadaşımız dedi ki Saimbeyli Belediye Başkanı Mustafa Gökçe söz verdi dedi.
Mart'ta başlayacağım, Mart, Nisan'da başlayacağım dedi.
Evet, sözünü verdi. Evet.
Daha halen de geldi buraya. Bak, buyur ettik. Geldiler buraya. Başlayacağım dedi. Halen de yalan söylüyor. Bugün yarın başlayacağım diye yalan söylüyor.
Evet. Evet sayın izleyiciler. Yani ben bu yeni muhtarlara soruyordum.
Bunu ben eski muhtar olarak.
Burası kaç, yani iki dönem on yıl olmuş ayrıldı değil mi efendim?
Ee,
Şimdi Payanburnu'na ayrı. Önce Payanburnu Göksu'na
Payanburnu, Kahramanmaraş Göksun ilçesine bağlı Payanburnu ilçesine bağlı köyden ayrıldı. Doğru mu efendim?
yok, Saimbeyli'ye bağlıydı Payanburnu o zaman.
şu yok. Bu Payanburnu şimdi bizim şeye bağlıydı. Önce Saimbeyli bağlı mıydı?
Evet.
Payanburnu'na biz ayrıldık. Biz köy olarak Sayın Bey'de kaldık.
Evet.
E, Payanburnu Göksun Maraş'a gitti. Fakat bizim şöyle bir sorunumuz var.
Evet.
Bizim şu nüfus kütüğümüz şu an Göksu'nda.
Tamam getirme.
Göksu'nda.
Evet.
Çocuk var.
Göksu'nda. Ben iki sefer dilekçe verdim. İki, iki sefer dilekçe verdim. Kaymakamlığa verdim.
Evet.
Valilik kararıyla. İki sefer aynı dilekçe geldi.
Ne geldi efendim?
Aynı bu iki bin yasaya göre dört yasaya göre ayrılamaz diye şey geldi.
iki bin dört iki adres ayarı sistemi.
Kaymakam benimle görüşemedim bu hususta. Bu, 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 bu.
Değiştirilemez diyor, evet.
Evet.
Nüfusa dayalı şeye göre.
Adres ayarı sistemden nüfus
Evet.
Evet.
nakili kalktı diyor.
Nakli öyle kalktı diyor, evet.
Evet.
Evet. A,
Ama sizin yani sizin iliniz değişmiş yani bu kanunun kapsam dışında olması lazım.
a,
Doğru mu arkadaşlar?
Doğru.
doğru.
Evet. Biz
Evet yani burada
Ama şimdi adam ne diyor? Adam ben defalarca ben bunu başbakana, cumhurbaşkanına dilekçe verdim.
bu konuda
Biz, ben şimdi Aksaray sınırı içinde oturuyoruz biz. Ben defalarca kaymakamına dilekçe verdim. Kaymakamına her tarafı tuttular.
evet.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, ben burada Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci olarak hükümet yetkililerine sesleniyorum. Yani bu başka bir ilden diğer bir ile geçen
Çocuğu getirme, çocuğu getirme. Getirme.
geleceğim. Ben
Anlas.
mahalle veya köylerin nüfus kütüklerinin de geçmiş olduğu ile bağlanmasını istiyoruz.
Evet, şimdi bizim
Bunu
diyoruz.
nüfusumuz
en son çıkacak olan torba yasasına bu kanunun da girmesini istiyoruz.
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
doğru.
Buradan Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na sesleniyoruz. Yani başka bir ilden başka bir ile geçen mahalle veya köylerin nüfuslarının da geçtikleri illere alınmasını istiyoruz. Değil mi?
Şimdi, evet doğru. Bizim e, oturma alanımız şu an Aksaray sınırı içinde.
Aksaray sınırı içinde.
Sınır içerisinde. Bizim şimdi nüfusumuz
Bize sınır vermediler.
Evet.
e, sınır e, Emimoğlu vermiş önce dilekçesini.
Bize sınır vermedi. Defalarca dilekçem var kaymakamla. Kaymakamlığı susturdular.
Evet.
Kaymakamlığı susturdular sağ olsunlar.
Vermiş dilekçesini.
Arkadaşlar biriniz konuşurken biriniz konuşmayan. Heyecanlısınız biraz da.
Dilekçesini verdi.
Doğrudur. Hizmet almamış çünkü burası sayın izleyiciler.
Verildi.
Sanki bugün kurulmuş bir burası mahalle gibi köydü sayın izleyiciler. Bu tam Torosların eteğine kurulmuş. Her taraf dağ.
Yani burası nasıl mahalle olacak oldu? Biz de yetkililere sesleniyoruz. Yani madem mahalle oldu, hizmet yapılması lazım değil mi efendim?
Evet, tabii ki.
Doğru.
Mutlaka, mutlaka hizmet istiyoruz.
Evet. Merkez mahallelere yapılan hizmetleri biz buraya da istiyoruz.
Evet.
Kağıt üstünde buraların, köylerin mahalle olmasını istemiyoruz arkadaşlar Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak.
Aynen öyle, doğrudur.
Evet.
Evet, evet.
Evet muhtarım, yani hiçbir hizmet yapılmamış ya gerçekten.
Hizmet hepsi göz önünde. Hepsi şu ölçüldü. Hizmet yapılacak diyorlar.
Evet.
Ama şu an herhangi bir şey yok.
Evet.
Evet. Benim şu en kısa yaptığım şu mesela. Bizim burada köy olduk mu biz? Köy olduk.
Evet.
Payamızın ayrı. Bizim oturma alanımız şu Aksaç hudut sınırlarında. Bizim köyün topluları adına hiçbir sınırımız yok. Sadece bir tapularımız komple e, Aksaç üzerinde.
Tapu Aksaray'da.
Bir kısmı gene Payamur üzerinde.
Evet.
Bir yüzde onu da Karakuyu sınır, sınır içinde. Topluların adına hiç metrekare tapumuz yok.
Evet. İşte onu ben, ben belirttim az önce.
Metrekare. Ha.
Yani madem bir yer ayrılmışsa, yani köy tüzel kişiliğini almış değil mi burası efendim?
Mutlaka bir sınır göstermesi lazım. Evet.
Evet.
İki dönem arkadaşımız köy muhtarlığı yapmış.
Evet, evet.
Doğru. İki tane.
O nedenle biz sınırlarının da belirlenmesini istiyoruz arkadaşlar. Yani buranın insanı destekleme alacak atıyorum. Yan komşu köy muhtarına gitmek zorunda. Değil mi efendim?
Evet, evet, doğru. Doğru.
Zaten bütün tarlanın dosya, tarla dosyası yaptırıyor.
Aksaray'cı Karakoyun Payamburnu
Aksağacı muhtarı imzalı, Karakuyu imzalı, Payamur muhtarı. Bizim yani hiçbir şeyimiz faydası olmuyor.
Senin hiçbir yetkin yok.
Aynen öyle.
Sadece göstermelik muhtar.
Aynen böyle.
Evet sayın izleyiciler, biz böyle muhtar olmasını istemiyoruz.
Söyledim zaten gelgene söyledim.
Yani doğru söylüyor arkadaşım. Ya biz tekrar ses tekrar ediyorum sayın izleyiciler, anlamanız için. Başka bir ilden, ilçeden başka bir il sınırlarına taşınan, ayrılan köy tüzel kişiliklerinin e, sınırlarının belirlenmesini istiyoruz. Yani madem burası müstakil muhtarlık olmuş, muhtara yetki verilmesi lazım değil mi efendim?
Evet. Tabii ki.
Yani
Ben şimdi benim oturma alanım, dış elin hudutlar senin olduktan sonra ben köy olmuşum. Ne anlamı var?
hiçbir anlamı yok yani, böyle şey olmaz.
Evet.
Bunu biz e, birinci sayfaya taşıyacağız, gündeme oturtacağız arkadaşlar. Yani ilk olarak burada böyle bir şeyle karşılaşıyorum Türkiye genelinde. Yani böyle şey olur mu ya? Olamaz arkadaşlar. Yani halk gidecek daha Aksa Ağaca gidecek. Kaç kilometre?
Aksağacı on üç
on üç kilometre.
on üç kilometre.
kilometre. Evet.
Daha fazla yol ayrımından on üç kilometre yazıyor buraya kadar.
İşte istikamet on üç kilometre.
on beş kilometre, on beş on beş var.
He.
Evet sayın izleyiciler, yani burada bir gerçekten bir e, sınır meselesi de var. E, köylerin sınırları belirlenmemiş. Burası köy tüzel kişiliği olarak e, on yıl önce ayrılmış. Ancak e, öyle kağıt üzerinde ayrılmış. Şimdi nasıl köyler mahalle oldu, kağıt üzerinde olduysa hizmetler yapılmasını istiyoruz biz.
Aynen evet. Evet.
Hiçbir de hizmet alınmamış.
Alınmamış. Evet.
Evet.
Sözünü aldık, yapacak diyorlar. Ama herhangi daha gelen
Evet ama biz en,
Ve yalan.
yani şey yok.
en önce biz şu yolun asfalt yapılmasını istiyoruz. Yani içler acısı yolu.
İstiyoruz tabii.
Biz bir defa geldik bu yoldan.
Yaylamız var.
Evet.
Arkadaşlar canımız acıdı. Niye? Arabanın altını yedi sekiz yerde vurduk.
Ya tabii ki, tabii ki. Yani şimdi yabancı araba gelen
Evet. Ya ama buradaki vatandaş halkımız mecbur gitmek zorunda. Hasta oldu, doktora gidecek değil mi efendim?
ben her gün her gün geliyorum mesela.
Evet. Servis götürün değil mi de?
Servis götürüyorum her, her gün.
Kaç öğrenci var efendim?
Altı tane.
Evet, altı tane öğrenci işte görüyorsun. Sayın izleyiciler, yani mutlaka bu yol yapılmalı. Yani o çocuklara da yazık. Takır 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 gidiyor araçlar ya.
Tabii. Evet.
Adamın başı da ağrıyor. Evet. Evet muhtarım, bir de başlık attım büyük gördüğünüz gazetede. Muhtarların S S K primlerini devlet yatırmıyor biliyorsunuz. Sizler yatırıyorsunuz değil mi efendim?
Evet. Evet.
Biz bunun devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet doğru. Evet tabii ki.
Muhtarların maaşı yüzde yüz artırıldı biliyorsunuz bir Ocak'tan itibaren.
Evet.
Biz onu da yeterli görmüyoruz. Yani S S K primleri yatırıldıktan sonra yeterli.
Evet.
Ancak yatırılmadığı için yetersiz görüyoruz. Çünkü mesela bu arkadaşımızın mahallesi gibi ilçeye çok uzak olan mahalleler var.
Evet doğru.
Doğru.
Evet.
kırk yedi kilometre ilçeye, yüz seksen kilometrede Adana'ya. Doğru mu efendim?
Doğrudur. Evet doğrudur.
Bu arkadaşımız haftada her gün zaten ilçeye gidiyor.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Ayda bir, haftada bir defa da ile gitse, değil mi efendim?
Evet.
Verilen para bir haftada biter.
Evet doğru.
Geri kalan para. Onun için biz S S K primlerinde devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet.
Yani işte ben hep muhtarlara soruyordum. Ya bundan önceki muhtarlar ne yapmış? Bu muhtar arkadaş da geldiği için kendisine teşekkür ediyorum. İki dönem muhtarlık yapmış.
Ben de teşekkür ederim.
Emmisinin oğlu.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ancak müracaat ettim diyor. Doğru mu efendim? Alamadım diyor hizmet. Değil mi?
Ben mücadele ettim, ben elimden gelen şeyi yaptım ama ben ne sınır alabildim, ne yaylanın yolunu yaptım.
Evet. Müracaat ettin, alamadım.
Az buçuk genel bir hizmet aldım, köprüne hiçbir şey yoktu ya.
Şu köprüde mi yoktu?
Yoktu.
Sen mi yaptırdın?
Köprü hiçbir şey yok. Hiçbir her şey ben, ben dönemimde yapıldı.
Evet. Yani tahta köprü mü vardı?
Evet.
Ne, nasıl geçiyordunuz?
Hiç köprü yoktu.
Hiç köprü yoktu.
Nereden araç geçmiyor muydu oraya?
Tahta köprü vardı, normal geçiyordu. Araç sudan, sudan geçiyordu. Sellikte karşıda kalıyordu.
Aa, gördün değil mi orada?
Bahçenin orada.
Gördün mü aracı itiyorlar. Oyunun gibiydi o zaman.
E, evet, evet.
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 Kışın.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın sorunlarını yetkililere taşımaya devam ediyor. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı muhtarım?
Ya bir an önce bu durumların çözülsünü istiyor. İstiyor, istiyor.
Eksik olan bu hizmetler tamamlanmalı diyoruz.
Çözülmesini istiyor.
Doğru mu efendim?
Evet, evet doğrudur.
Evet sayın izleyiciler, Adana ili Saimbeyli ilçesinde Topallar Mahallesi Muhtarı Ahmet Şenyiğit ile röportaj yaptık.
Evet.
Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz efendim.